Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, hafta içi yoğun mesai trafiğinin yanı sıra hafta sonunda Düzce için yapılacak çalışmalara ayırmayı sürdürüyor. Başkan Özlü bu kapsamda Düzce'nin geleceği noktasında devam eden projeleri yerinde inceledi. Özlü beraberinde başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte çalışmaların devam ettiği ve Düzce'de ikili eğitime son verecek olan kırk sekiz derslikli Kasım Aktaş Ortaokulu ve Azmi Milli İlkokulu inşaatlarında incelemelerde bulundu. Önümüzdeki eğitim öğretim dönemine yetiştirilmesi için yoğun çalışmanın gerçekleştirildiği her iki okul inşaatında gezen Başkan Özlü çalışmaların son durumları hakkında da bilgiler aldı. Düzce'nin geleceği açısından önemli adımlar attıklarını, bu manada ikili eğitimin ortadan kaldırılmasının gelecek yıllarda daha iyi anlaşılacağını ifade eden Başkan Doktor Faruk Özlü, hem şehir içi trafik noktasında hem de geleceğimizin asıl sahipleri olan çocuklarımızın eğitim haklarını sağlıklı ve nezih bir ortamda almaları için çaba sarf ediyoruz. Gerek Kasım Aktaş Ortaokulu'nu, gerekse de Azmi Milli İlkokulu inşaatlarımızı yeni eğitim öğretim döneminde öğrencilerimizle buluşturmak istiyoruz. Eğitime yönelik atacağımız adımların devamı gelecek. Düzce her alanda olduğu gibi eğitim noktasında da büyük bir ivme kazanacak. Bunu gerçekleştirmek bizlerin görevi şeklinde konuştu.
Şimdi bu cephe sıvası burada da pencereler şey, perde perde koyarsın. Hiç sorun değil.
Bence bu örnek bir proje olur şeye, ülkeye.
Bence bu örnek bir proje.
Aynı hiç yok diyorum.
Pratik.
Memlekette yok.
Hakikaten yok. Kaç tane okul yapılabilir burada?
Ben elli altmışı bulmuşum.
yirmi yedi senedir bu sistemdeymiş.
Ben yirmi aynı firmada hep okul yaparım. Bizim yapı satış olmaz. Bizim bak şuralar gene tuvaletlerimiz.
Niye akıyor burası? Çatı yok diye akıyor.
Efendim bu depresyon var ya bakalım. Hep depresyonlu bunlar bak.
Delmişler orayı.
Ben
Aralar. Yukarıdan izole yapılacak. Şimdi çatıya başlarız yukarı görürsünüz. Aralar hep depresyon.
benim
Bir ay işte bu hale gelmiş. Su var, çatının bir tarafı bitmek üzere üstte.
Tamam ustam sen vallahi maske kalın.
Sıkıntı yok. Her şeyimiz hazır Allah'a şükür. Malzemeleri yığdık, bak elektriklerimiz hazır. Pazar
Şurayı doldurmak için ayırmış.
Önemli.
Özellikle demişti size.
A mahallesinde.
Gerekiyor. Nerede ne var? Ufak ufak
Evet, kolay gelsin.
Yapıyor değil.
Ben dikkat et, düşersin aşağıya.
Ay ayağım takılır demirlere.
Çok güzel ya. Vallahi harika işler yapıyor.